Hepinize selam arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her zamanki bildiğimiz oyunumuzu oynuyoruz. Adını söylemek istemiyorum bu sefer çünkü çok gıcık bir adı var.
Güzel güzellik games.
Söyle söyle gıcık oldum artık. Yanımda kuzenlerim var.
Güzel güzellik games.
Öncelikle İbrahim tanıdığınız.
Oh!
Ondan sonra senin kuzenin ve Mehmet kuzenim var. Tekrardan başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bunlar rastgele turum açalım ya.
Tavuk oynuyoruz baş. Önce tavuk, her zaman ünlü oyun tavuktur. Arkadaşlarımız böyle istiyor.
Kim diyor?
Anda boxing sıçtık.
İbrahim küfür etme.
Ya bak küfür etme diye ben size kaç kere... Aa şunu...
Aa.
Hayır ya.
Ya!
Bu kırmızı tavuk yüzünü öldük.
Oh! <laughs> Amcam buna diyor ki tükürük kus.
<laughs> Tükürük.
Bak şöyle deliye tükürüyor, oradan çıkıyor.
Burada demirler var.
Oh iyi lan bosta verdi.
Evet, önce seni de fırladı sonra bana.
Memo bunun sonuna gidelim.
Selin
Benim gök.
Lan ay bela kuvvete, ay bela kuvvete,
önce sana tükürdü. Sonra bana tükürdü.
Korona geçti ve biz öldük.
ay bela kuvvete. Oğlan kıçtan verdi.
Aynen bize korona bulaştı şu an.
Ben tek boynuzlu tavuğum arkadaşlar.
<laughs> Hani gökkuşağı nereden atıyorsun?
Bana dokunan her şey rengarenk oluyor.
Dokunuyor ne
Oh be
IQ
oluyor?
winner yaptık.
100.
Beynimizin yüzü yüzünü kullan.
Beynimizin %100'ünü kullanırsak beynimiz patlar.
Ben sarı sade.
Hadi.
Cidden ben niye sıçayım ya?
Oğlum 35 bin lira verdim ben buna.
Hoppa. 35.000 lira mı? Oha.
Çok pahalı, kalk lan üstünden.
Arkadaşlar oyunda Türk lirası kullanıyormuş. Yeni öğrendik.
Oyunda dolar kullanılıyor.
Lan abi.
Birazcık bizi bekler misiniz? Arkadan salsana tavuk ya.
Hoppa. Boynuzuma dokun Selin.
Benim tavuk arkadan biraz salsa size yetişirim.
Turbo niyetine geçer. Lan oğlum en arkaya düştüm.
Hayır.
<laughs>
Oh ikinci oldum.
İşte bu.
Oy ya.
İkinci oldum.
Can.
Puan alabildim mi? Aa, Mehmetcan puan
Jantak.
Ben ikinci oldum.
alamadı.
Lan senin yüzünü şey.
Birinci İbo ile ben. Aynen İbo ile ben.
Hayır, bir puanla kaybettim.
Tam bir...
Memo sen yine yukarı git ya cennete.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Bence aşağıdan verecek.
Aa bize verdi. Aa buraya gene verdi. Oğlum neredeyim ben?
Senin ben tek boynuzunu gördüm. Tekli boynuzu var. Çift boynuz değil yani, tek.
Tek boynuzlu at bir efsanedir. Gerçek olan şey tek
Memo öldün.
Ben ölmedim.
boynuzlu tek.
Ruhum yaşıyor.
Mehmet'in ruhu şu an bizi izliyor arkadaşlar.
Brrra.
Mehmet karışma.
Ta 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 ta.
Brrra.
Yes Clay. Yes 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 Clay.
İkinci oldum.
İkinci Mehmetcan oldu.
Arkadaşlar bir pitbull'a yes Clay gelsin ayağınızı kemir.
Oo, İbo kazandı.
Videonun ağzını ettik.
Yo, ben kazandım.
Bakın ben kazandım, bu puan çok yüksek bir puan.
Alkışa gerek yok.
Gerek yok zaten.
Hani gözlük takmamışsın, böyle oldu mu şimdi? Domuz gibi geğirme. <laughs> Videonun ağzına edildi arkadaşlar. Bu video saat 9'da yayınlanmaktadır.
Anneannem arkadan bağırıyormuş.
Canlı yayın mı çekti?
Ay.
Aa!
Ben kırmızıyım değil mi lan?
Evet, ben kazandım. Oğlum bu ne ya?
İkisini de attım Selo. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Şimdi kendimi dışarı atacak gibi abi.
<laughs>
Hayır.
Hayır. Bana dokunmayın.
Dırr, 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 dırr,
Hayır. Yeşilli pislik beni attı.
<laughs> Ya Mehmetcan sen ne yapıyorsun?
dırr, dır,
<laughs>
Turbo basıyordum.
Neden sumocular tişört giymez?
dır.
Ben burada yok.
Sumocular <laughs> çünkü don giyer. Don giymeye bayılıyorlar.
Ben burada kuzum yani.
Selin de gülmekten oynayamadı.
Lan oğlum bir puan alacağım.
Sumocular don giymeye bayılır.
Aa, ben oynuyormuşum. Ben canlıymışım.
<laughs>
<laughs> Atayım dedim. Selin kafana geldi.
<laughs> İbo'nun kedisi.
Ben öldüğümü sanıyordum ya.
Oy. Aha.
Aa.
Lan siz bittiniz.
Oho.
Hop ben kazanacağım bunu.
Sakinim ağlama.
Önemli olan beklemektir.
Bana niye vermedi bu bıçak?
<laughs> Selin tam bekleyecek oraya hala.
Hile var.
Ha.
Mehmet.
Tamam tıkla sen.
İnşallah atamazsın. Niye attın?
Niye son sarı?
Oo hile var.
Değil mi ya?
Oh az önce kötüydü.
Sok hadi. <laughs>
Lan bana niye ver? Oha!
Benim bıçağım nerede? Heh.
Onun bıçağı yok ki.
Lan ay bela kolu.
Sizin gözünüze.
Oha. Oha.
Yazık.
Hile var Selin'de.
Bunu yapamam ki ben.
Oha yapamam dedi.
Vallahi yüz vurdu.
Hani yapamıyordun?
Hadi.
<laughs>
Hile var bence, yeniden başlatalım. Yüz tutturan yoktur ki oğlum ya. Bu ne ya?
Hile açmış ki.
Pompa kep.
Oğlum sarı mal gibi.
Artık var ya bu video.
Hile nasıl açılır videosu çekeceğiz arkadaşlar.
De, Selin gel de vurayım seni lütfen.
Niye beni vuruyorsun sen?
Sana ne oğlum sus.
Sen de ben timdik.
Botimiz.
Kim olabilir?
Oo.
Aha lan Mehmet beni vurdu.
Yat aşağı İbo.
Ama ben iki kişiyi kes.
Arkadaşlar çok PUBG oynadığımız için silah oyunlarında çok iyiyiz.
Botibo.
Bot sizsiniz lan. 7 kilo 10 kilo alıyorum. Winner
Nasıl verdi?
Oha.
winner chicken winner.
Selin rahat edemediği için oyundan çıkıyor. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Neden yerde oturuyoruz?
<laughs>
Aa oğlum bu çok saçma araba yarışı ya.
Hırs random.
Ben bunun nasıl oynanacağını çözememişim ki.
Ben de hala çözemedim öyle. Bu basılı tutuyorum ben.
Ben de rastgeleden.
Uy uy uy.
Büyük sen nasıl yapıyorsun?
Oğlum.
Aha, bilmiyorum.
Memo turbo basar, ben de basarım aga.
Vay <laughs> bana bak.
Turbo nasıl basılıyor?
Ben turbo
Hayır bak.
Selim maşallah bastı da bastı.
Hayır ya.
yenir miyim?
Ben o Ninja'da çok puan kastım ha.
Ya.
Ya ya.
<laughs> Şimdi bu ses videoda. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like, yorum atarsanız çok seviniriz. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Aa! Mehmetcan'ı geçeceğim, Mehmetcan'ı geçeceğim, Mehmetcan'ı geçeceğim, Mehmetcan'ı geçeceğim, Mehmetcan'ı geçeceğim, Mehmetcan'ı geçeceğim.
Hemen kapatıyorum.